Milyonlarca hacı şeytan taşlama ibadetini yerine getiriyoruz. Haccın vaciplerinden bir ibadettir, bir rükündür. Haccın vaciplerindendir şeytan taşlamak. Biz bir çocuğun babasına olan itaati bozulmasın diye araya girecek olan vesvese sahibi şeytana attığı taşın yerinde ne yapıyoruz? Milyonlarca Müslüman üç gün boyunca şeytan taşlamayı bir ibadet olarak yerine getiriyoruz. İbrahim Aleyhisselam alıyor Mina'nın biraz daha ilerisine, tam İsmail Aleyhisselam'ı boğazını kayaya yatırıyor. Bıçağını boğazına dayadığı anda Cebrail Aleyhisselam Allahu Ekber, Allahu Ekber nidasıyla gökten bir koçla aşağı iniyor ve tamam İbrahim, bu imtihanı da sen Rabbin tarafından kazandın, Rabbin seni bu imtihanı da kabul etti diyerek koç kurban ediliyor ve İsmail Aleyhisselam babasıyla birlikte tekrar Mekke'ye dönüyorlar. Bu hadiseden sonra Mevla Teala şimdi babaya bir emirde bulunuyor. Benim için insanların gelip ibadet edeceği, insanların gelip itikafta duracağı, tavaf yapacağı bir beyt inşa edeceksin diye. Şimdi bakınız, Hacer e, tavaf yapıyoruz. Bu beyt baba oğul İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın inşası. Ve iz yerfa'ul İbrahimul kavaide minel beyt ve İsmail. İbrahim ve İsmail beytin duvarlarını yükselttiğinde Rabbena tekabbel minna, Ya Rab bizden kabul et diye dua ettiler. Bize burada bir ders var. Bir peygamber ve geleceğin peygamberi olan oğluyla birlikte bir Allah'ın emri vesilesiyle bir beyt inşa ediyor. Allah'ın emrini yerine getiriyor. Rabbena tekabbel minna. Ya Rab bizden kabul et diyor. Bu bize hangi dersi vermesi gerekiyor? Rabbimize yapmış olduğumuz her ibadette, her kullukta Allah'ım bunu bana, bunu benden kabul et diye dua etmek durumundayız. Peki biz bugün hac yaparken tavaf yapıyoruz. Baba oğul İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın inşa ettiği Kabe'yi tavaf ediyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Say yapıyoruz. İşte bir annenin susuzluktan kurtarmak için çocuğuna su bulma ümidiyle çırpınışını taklit ediyoruz. Allah milyonlarca erkeğe, milyonlarca kadına bir annenin yapmış olduğu fiilin aynısını yaptırıyor. Dahası erkeklere diyor ki, ey erkekler, sizler tıpkı o kadının koştuğu yerde koşacaksınız, durduğu yerde duracaksınız, dönüp çocuğuna selam verdiği yerde dönüp siz de beytime selam vereceksiniz. Mevla Teala kendi emrini dinleyen, kendi emrini yerine getiren bir kadının fiilini bugün milyonlarca Müslümana ibadet olarak yazmış.
Sonra şeytan taşlıyoruz biz hac ibadetinde. Oğul İsmail Aleyhisselam'ın, oğul peygamberin baba peygambere olan itaatini yerine getirebilmek için şeytanı taşladığı yokta. Biz hac için sade ve sadece Ali İbrahim'in, yani İbrahim ailesinin fiillerini taklit ediyoruz. Allah bize bir aileyi, bir babayı, bir anneyi ve bir çocuğun kendisine sunmuş olduğu teslimiyeti ibadet diye, İslam'ın bir rüknü diye, İslam'ın üzerine inşa edildiği beşinci şart olarak üzerimize yazmış. Peki bu aile nasıl bir aile? İşte Allah-u Teala evlat nasip ettikten sonra Ya Rabbi sen bana ileri yaşıma rağmen İbrahim'i, İsmail'i ve İshak'ı veren Allah'a hamdolsun diye Rabbine, Rabbisine karşı bu şükründen sonra İbrahim Aleyhisselam Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Ya Rab beni ve neslimi, zürriyetimi namaz kılanlardan eyle. Bu beldenin emin olmasını Mevla'dan dua ederken Ya Rab beni ve zürriyetimi en na'budel esnam, putlara tapmaktan koru diye dua ediyor. Bakın bir peygamber bu kadar badireler atlatmış, bu kadar imtihanlar vermiş, ateşe atılan, ateşe mancınıkla fırlatılan ve ateşe düşerken Cebrail Aleyhisselam'ın yanına gelip ey İbrahim ne istersin, nasılsın diye sorduğunda, bir dileğin var mı diye sorduğunda ona dahi ateşe düşerken dahi Rabbim beni görüyor diyen, orada bile teslimiyetini sunan ve ya naru kuni berdan ve selame, ey ateş İbrahim'e karşı serin ve selamet ol diye Allah'ın emrettiği bir peygamber, Nemrud'un karşısındaki mücadeleleri, puta tapan ailesine karşı, puta tapan halkına karşı mücadeleleri ve buraya gelişi, buradaki bu hayat serüveninden sonra Ya Rab beni ve evlatlarımı puta tapmaktan muhafaza et diye dua ediyor. Bakın Ali İbrahim'in bize örnekleri devam ediyor. Bir babanın evladının namaz ehli olması için, şirkten, tevhidden uzak olan bütün akımlardan korunması için dua etmesi babalık vecibesidir. Babalık vazifesidir. İbrahim Aleyhisselam ölüm döşeğindeyken, yine onun neslinden gelen Yakup Aleyhisselam ölüm döşeğindeyken bir baba olarak evlatlarına vasiyet ediyor. Düşünün, baba olarak kendinizi hayal edin. Ölüm döşeğindesiniz, Azrail tepenizde, az sonra canınızı alacak, çocuklarınıza son sözleriniz bu. Ne dersiniz bir baba olarak? Evladım, anan bundan sonra sana emanet, bacıların sana emanet, bak benden sonra ailenin başına sen varsın. Şu malları şuraya ver, bu malları buraya ver, herkesin hakkını dağıt, benden sonra bu aileyi yürüt gibi ver babanın refleks olarak yapacağı şeyleri söylersiniz. Ama İbrahim ve Yakup aleyhisselam ölüm döşeğindeyken evlatlarına ve la temutunne illa ve entum müslimun. Ey oğullarım, ancak Müslüman olarak ölün. Bak sakın sakın Allah'a şirk koşmayın ve ölürken Müslüman olarak ölün diye vasiyet ediyor.
Bize işte burada Ali İbrahim'den dersler var. Bir baba olarak biz Ya Rabbi bana evlat nasip ettin, beni ve evlatlarımı senin tevhidinden çıkacak deizm, ateizm ne kadar senin tevhidinin gayrısında puta tapmaktan gibi ne kadar şirk varsa beni ve evlatlarımı muhafaza eyle. Bu dua her babanın bir virdi olmak zorunda. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Ya Rab beni ve zürriyetimi namaz kılanlardan eyle. Bir babanın evladının namazı için duası yoksa evladına karşı vazifesini yerine getirmemiş sayılır. Çünkü niye? Düşünün. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ı gördünüz. Oğul İsmail Aleyhisselam geleceğin peygamberi. Yani iki peygamberin, baba oğul peygamberin